Teşekkür ederim Sayın Altay. Sayın Bostancı.
Sayın Başkanım, teşekkürler. Dün Amerika'nın başkentinde Sayın Cumhurbaşkanımızla Amerika'nın Sayın Başkanı arasında başarılı bir görüşme gerçekleşmiştir. Bu görüşmenin bölgemizde öteden beri çok can kaybına neden olan ve etrafımızdaki ülkelerin iç barışı için bir tehdit oluşturan terör faaliyetleri bakımından anlamlı ve ümit verici sonuçlar doğurmasını bekliyoruz. İnsani, ahlaki ve adil gelişmeler bakımından da yine aynı şekilde bir takım sonuçlar doğurmasını ümit etmek istiyoruz. Bu ziyaret sırasında Washington Post'ta FETÖ terör örgütünün elebaşısı bir makale kaleme alarak diplomatik bir dille NATO'nun gelecek hafta yapacağı toplantıya atıfla NATO'nun, yani bir askeri örgütlenmenin Türkiye'ye vaziyet etmesi gerektiği, Türkiye'yi bir takım belli istikametlerde zorlaması gerektiği şeklinde bir makale kaleme almıştır. NATO'nun yapısı ve karakteri bellidir. Bir ittifak örgütüdür. Ülkelerin iç ilişkilerine yönelik böyle bir çağrı esasen on beş Temmuz iki bin on altıda yaşanan darbe girişiminin mahiyetine ve bu işgal hareketi olarak gerçekleştirilmek istenen aziz milletimizin direnişiyle hakim kalmış teşebbüsün içeriğine ilişkin de bu makalenin bizatihi kendisi, makaleyi kaleme alan kişinin ve çevrenin ne tür düşünceler içinde olduklarına dair fikir verici nitelik.
Mikrofonunuzu açıyorum Sayın Bostancı.
Bunlara, bunlara dikkat etmek, diplomatik bir kılıfa sarılmış olan işgalci niyetleri ve uluslararası alana yaslanmaya çalışan karanlık terör örgütünün yüzünü görmeye, bizatihi bu makalenin bile kendisinin nasıl e, anlamlı bir örnek teşkil ettiğini görmek gerekir diye düşünüyorum. Gençlik haftasındayız. Türkiye genç bir nüfusa sahip. Gençlerimizi geleceğe hazırlamak hepimizin görevi. Eğitim çok önemli bir unsur ama hep eğitim lazım şeklindeki bir değerlendirmeyi de doğru bulmam. Gençlerimizin Türkiye'nin geleceğinin yani hazırlanması bakımından bütün kurumlara, bütün çevrelere, bu ülkenin sokaklarına, caddelerine, sivil toplum örgütlerine, elbette siyasi partilerine
Ee, açıyorum mikrofonunuzu Sayın Bostancı. Buyurunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Gençlerimizin özgürce, güvenlik içinde Türkiye'nin istikbalini daha ilerilere taşıyacak bir özgüven ve cesaretle kendilerini yetiştirmeleri ve geleceğe hazırlanmaları bakımından toplumun bütün kesimlerine görev düştüğünün bilincindeyiz. Biz AK Parti olarak gençlerimizin siyasette seçme ve seçilme haklarına kavuşmaları bakımından önemli değişiklikler yaptık. Siyaset mühim bir mecradır. Bunun da yine bu doğrultuda gençlerimizin geleceğe hazırlanmasında ve Türkiye'ye ilişkin, kendilerine ilişkin sorumluluk sahibi olmalarında çok önemli bir rol üstleneceğini düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Bostancı. Sayın Milletvekilleri, Süper Lig'e çıkmayı garantileyen Sivasspor ve Yeni Malatyaspor'a Başkanlık Divanı olarak başarılar diliyoruz. Sayın Ahmet Yıldırım'ın cezaevindeki iki sayın milletvekilimizin sağlık durumuyla ifade, sağlık durumuyla ilgili olarak ifade ettiği hususla ilgili olarak ilk verdiğim arada ben de ilgileneceğim, yetkililerle konuşacağım. Sayın Altay, İç Tüzüğün elli sekizinci maddesine göre geçen birleşim tutanağında yer alan bir beyanın düzeltilmesi konusunda söz talebiniz olmuştu. Buyurunuz, size söz veriyorum. Süreniz üç dakikadır.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde işlerin nasıl yürüdüğü malumdur. Orta yerdeki bir anayasa, yürürlükteki kanunlar ama onun ötesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğü ve bununla beraber oturmuş, oluşmuş teamüller. Sayın Başkan, dün burada yapılacak oylama öncesinde Anayasa Adalet Karma Komisyonu'nun usulüne uygun teşekkül etmediğinden bahisle bu oylamanın genel kurulda yapılamayacağını iddia etmiştim. Ancak e, bunu yaparken e, komisyonun usulüne uygun nasıl teşekkül etmediği konusunda bir hususu eksik bıraktığımı sonradan gördüğüm için bu elli sekize göre söz talep ettim. Sayın milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyon üyeliklerine siyasi partiler kendi gruplarının sayısal büyüklüğüyle orantılı olarak düşen kontenjanlarını seçimle ya da merkezi değerlendirmeyle belirlerler ve bildirirler.
Bugüne kadar bu bildirimlerden sonra, yanlış biliyorsam başkanlık beni düzeltsin, hiçbir milletvekilinin komisyon üyeliği bir grubun yazısıyla, şifai talimatıyla sona erdirilmemiştir. Ta ki Anayasa Adalet Karma Komisyonu'nda Sayın Kadir Koçdemir'in başına gelen bu hal çok manidardır, çok anlamlıdır ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin teamüllerine aykırıdır. Kaldı ki siz oturumu yöneten başkan olarak dün bu koruma konuya dikkat çektiniz ve teamüllere aykırı olduğunu siz de beyan etmek suretiyle tutanaklara geçtiniz. Buradan muradım şudur. Bunlar doğru şeyler değil. Ben her vesileyle kanunların hiç çiğnenmemesi gereken bir tane yer varsa oranın Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu hep söyleye geldim. Bir siyasi planlamadan kaynaklı olarak bir partinin, bu başka parti de olabilir, Milliyetçi Hareket Partisi ile ilgili bunu söylemiyorum. Ya bu komisyondan şu oylamayı rahat geçirelim, şu milletvekilinin tutumu bizi rahat e, geçirmemize engel olabilir. O halde biz onu çıkarıyoruz, onun yerine şunu yolluyoruz mantığı doğru bir mantık değil. Burası ciddi bir ülke. Bu meclis ciddi bir meclis. Bunun bundan sonra en azından yol olmaması için, bir içtihat, bir teamül oluşturmaması için bu e, konuşma yapmaya Sayın Başkan gerek duydum. Siz de dün oturumu yönetirken bunun teamül dışı bir durum olduğunu beyan ettiniz. Bunun, bu ve benzeri olayların bundan sonra yaşanması milletvekillerinin teker teker milletvekillerinin buradaki hakları bakımından önemli bir sıkıntıya yol açar. Milletvekillerinin saygınlığına gölge düşürür diye düşünüyorum. Söz verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Altay. Sayın Akçay.
Grubuna mensup bir e, milletvekilinin komisyon üyeliğiyle ilgili e, bir e, konuşmuştur. Konu tarafımızdan da açıklanmaya e, muhtaç bir hale gelmiştir. İzin verirseniz söz almak istiyorum.
Açıklama e, gerekçesiyle kürsüden söz veremem Sayın Akçay. Sataşma varsa sataşma gerekçesini söylerseniz değerlendireceğim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın uygulamalarına yönelik.
Sataşma olarak kabul etmeye gerek yok. Yani önemli olan e, maksadın muradın olması.
E, mikrofondan yerinizden söz vereyim Sayın Akçay. Buyurunuz.
Teşekkür ederim e, Sayın Başkan. Sayın Altay'ın e, bahsettiği e, konuda tabii biz de gerekli e, iç tüzük çalışmalarını, geçmişteki uygulamaları, teamülleri hepsini de inceledik.
Geçmişte uygulanmış e, veya uygulanmamış e, olması, yani bir teamül e, şeklinde önemli olan aykırı olup olmamasıdır. Hukukta usulde paralellik kavramı vardır. Bu usulde paralellik ilkesinden hareketle bir milletvekilinin komisyonda hangi şekilde, hangi prosedürle e, görevlendiriliyor ise yine aynı e, usulde e, bu görevini, komisyon görevinin bir başka komisyona vermek suretiyle veya komisyon üyeliğini sonlandırmak suretiyle e, grup talebi üzerine ve genel kurul kararıyla karar verilebileceği görüşü hakimdir. Fakat Sayın Altay'ın sanırım bilmediği ve hatırlamadığı şudur ki, geçen haftaki o oylama, oylama esnasında bu e, oylamada Cumhuriyet Halk Partisi grubu da olumlu oy kullanmıştır. Bunu da hatırlatmak isterim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Akçay. Sayın Altay.
İlaveten böyle bir örneği yok diyorum ben. E, dolayısıyla böyle bir başkanlık kürsüsünden böyle bir komisyona görevlendirme okunduğunda uygulama teamüldür. Bütün partiler el kaldırır. Biz bu olayı şöyle zannettik. Sayın Kadir Koçdemir komisyondan istifa etti. Milliyetçi Hareket Partisi'ne düşen üyeliğe Milliyetçi Hareket Partisi birini önerdi. Burada okundu zannettik. Burada bir bilgisizlik asla söz konusu değildir. E, yapılan işlemin bundan sonra yol olmaması bakımından bugün bu tartışma yaptık. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Altay. Sayın Akçay.
Geçen haftaki yapılan işlemde herhangi bir e, yanlışlık e, görmüyoruz. İçtüzüğe aykırı bir husus da e, söz konusu değildir. E, bu da bir e, uygulama haline e, gelir. Bu da bir teamül oluşturabilir e, genel kurul kararıyla. Dolayısıyla bir yanlışlık, bir e, uygulama hatası olarak da görmüyoruz.
Teşekkür ederim. Tutanaklara geçmiştir Sayın Akçay.